Sakın Sprunki'ye inanma Rumi. O seni kandırıyor. İnanma Rumi. Beni dinlemelisin. Rumi sakın ha havuza atla. Anne Rumi'nin başı dertte ona yardım etmeliyim. Anne Sprunki Rumi'yi kandırıyor.
Yani oraya mı gitmelisin?
Evet.
Tamam o zaman seni ışınlıyorum tamam mı? Rumi'nin yanına git hadi. Hazır mısın Ela? Seni ışınlıyorum.
Evet.
Bir.
Ben de tableti ışınlayacağım.
Sen de mi gideceksin? Sen burada dur oğlum.
Anne tableti ışınlayacakmış bir de.
Tamam hayır Ela sen tek git tamam mı? Hadi. Bir, iki, üç.
Rumi sana az yediğimiştim. Beni neden dinlemedin ya? Bak nasıl kilo aldım. Herkes seninle dalga geçiyor. Ben bile ya.
İleride bir zayıflama havuzu var. Ona girersen zayıflarsın.
Sakın Sprunki'ye inanma Rumi. O seni kandırıyor. İnanma Rumi. Rumi sakın ha havuza atlama. Rumi beni dinlemelisin. Rumi sakın ha havuza atlama. Ben sana demiştim Rumi. Neden inandın?
Ugh, get me out of this.
Ben eve gidiyorum. Ne haliniz varsa görün.
Look at you, so sticky. Stop laughing and help!
Eloş'um gelmişsin. Ne zaman geldin kızım?
Ee, sihirli dokunuşla geldim işte.
Sihirli dokunuşla mı geldin? Hadi anlat bakayım ne yaptın? Yardım ettin mi Rumi'ye?
Evet, Rumi'ye yardım etmeye çalıştım ama o öbürünü dinledi.
Ne? Sprunki'yi mi dinledi?
Sprunki'yi dinledi, beni dinlemedi.
Aa evet. Ela bir şey söyleme. Rumi zaten çok kilo almış. Neden öyle olmuş o? Çok hamburger yiyor.
Hep sosisli, hamburger, patates, abur cubur.
Ay evet. Hep hep abur cubur yiyor değil mi anneciğim? Sağlıksız şeyler.
Evet.
Aslında sağlıklı beslense biraz da spor yapsa zayıflayacak.
Bak ben de zayıflıyım ama birazcık kiloluyum.
Evet. Benim kızım sağlıklı besleniyor çünkü.
Birazcık da kiloyum bak.
Peki ne olacak Ela? Sonuç ne olacak? Rumi?
Bilmiyorum ki.
Rumi kaldı mı orada yani?
Hep pizza ye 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 ye. Böyle şişko olmuş.
Tamam otur sakin ol tamam. Eloş'um o zaman başka bir videoda Rumi'ye tekrar yardım edelim. Bu sefer ona spor yaptıralım olur mu?
Oyun dur.
Tamam.
Bunu yiyeceğim.
Rumi'ye spor yaptıracağız arkadaşlar başka videolarda. O zaman ne diyoruz arkadaşlar Ela?
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın civcivlerim.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Dur dur dur.
Arkadaşlar görüşlerinizi yorumlara yazın. Rumi ile ilgili nasıl bir video istiyorsunuz? Bunu yorumlara yazın.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay Ayıcık.
Bay bay.